Oğlumun futbolcu kartlarını aldım. Bir evin içine baktım. Burada maşallah bir futbolcu kartı var. Dedim. Bu bu kadar neden çok? Evet. Brawl Stars. Ferredo. Cheers. Aa, sporcu yazıyor. Arkayı çevirelim. Ne çıkacak acaba? Aa, Ecem'in <laughs> Ersin amcası. <laughs> Bu kim? Ecem bunu Ersin amcasına benzetiyor.
Benim bu.
Bunu da. Bakalım. Bu bu. Evet. Bu kim? Sporcu yazıyor yine. 2023 ikinci devreye. Acaba arkayı çevirince ne çıkacak sizce? Çevireyim mi? Çevirmeyeyim mi? Çevireyim mi? <laughs> Çevir. Ne çıktı? Bakayım. Mr. Bass mı? Ronaldo mu bu?
Hojlong.
Ha?
Hojlong.
Hocam mu?
Hı hı.
Mr. Beast.
<laughs> Mr. Beast mi? Aa, Ronaldo'yu buldum işte burada. Bunu bulduk. Ronaldo.
Ronaldo o zaman.
<coughs> Tekrar Ronaldo. Efsane 10 yaşında. Çevirelim bakalım. Özel kart. Wow. Melih bu kadar kartların hepsini ne ara biriktirdin? Dünyanın parasını vermişsin ya oğlum. Bunlar bu kadar ne yapacaksın ya? Allah Allah. Bunlardan eleme yapmam lazım. Sizce bu kartlardan hangisini bırakalım? Ecem, bu kartların hepsini ben atacağım.
Bence de atalım.
Değil mi?
Bence.
Ama abin izin verir mi?
Bence takipçilerimize verelim.
Anne gizlice atalım.
Gizlice mi? Hayır. Kesinlikle abine haksızlık yapmış oluruz. Atamayız.
Atarız, bana ne?
Hayır. 10 artı 21 çekiyorum. Yardım et.
Evet arkadaşlar, bu arada videolarımıza like atmayı, abone olmayı unutmayalım. Bunlar benim oğlumun biriktirdiği futbol aşkıyla yanıp tutuştuğu kartları. Emek verip bu kadar kartları.
Bir sürü de Minecraft varmış baya.
Var mıymış bayağı ama? En sevdiği kartlar gösteriyorum.
Minecraft'ları göstereyim mi arkadaşlar?
Göster Minecraft'ları.
Bakın. Bu. Böyle arkası var.
Evet. Hı. Oğlumun en sevdiği kartlar. Futbolcular.
Bu. Böyle Minecraft. Bu Minecraft. Bu benim en sevdiğim. Bu Minecraft. Bu Minecraft.
Ecem mi Melih mi? Evet. <laughs> Ecem mi Melih mi?
Bu Minecraft. Bu da böyle.
Evet. Evet Ecem bana buradan Ronaldo'yu bul bakalım.
Ronaldo. Ronaldo çok kolay ya.
Hı.
Nerede ki? Anne sen onu bir yere attın da. Nereye attın?
Elinde olabilir mi acaba?
Elimde değil ki.
Aleyküm selam Halil İbrahim Akdoğan kardeşim.
Bakayım. Ben onu bıraktım bir yere.
Bıraktın mı? Aleyküm selam Rasul.
Ya. Anne sen nereye attın?
Evet arkadaşlar, videolarımıza like atmayı, abone olmayı unutmayalım.
Ben nereye Ya ben nereye attım? Ya ben nereye attım? O mu diye baktım arkadaşlar. Ay. Ya anne ben nereye attım?
Evet.
Anne ben nereye attım?
Dijan Kulüp.
Anne ben nereye attım ki?
Bilmiyorum ki.
Ana.
Halil İbrahim Akdoğan kardeşim. Nasılsınız, iyi misiniz? Aleyküm selam.
Ronaldo'yu böyle bulabilirim.
Buldun mu Ronaldo?
Sayılabilir mi?
Evet, sayılabilir. Yapacak bir şey yok. Bulduysan tamam. Biz bugün Ecem'den etkinlik. Futbolcuların isimlerini öğreniyoruz. Değil mi Ecem?
Hı?
Minecraft'ları abim bana hediye etti arkadaşlar.
Minecraft'lar mı hediye etti abin sana?
Aa, ben bu prensesi çok seviyorum.
Bakayım hangi kartları hediye etmişim.
Bu benim.
Ver bakayım. Geri vereceğim söz. Piper.
Bütün Minecraft'ları aldım abi.
Mixer, Boxer, Free. Bilmiyorum. Neyse. Aslında olsun.
Abi bakıyorum başka Minecraft'lar var mı diye.
Bakıyor musun?
Çünkü sen bana abi hediye ettin ya bunu.
Hediye etti değil mi? Hediye ettiğini veremez. Geri alamaz değil mi anneciğim? Hediye etmek sünnettir.
Evet. Evet. Sünnet mi?
Hı? <laughs> Maradona. Ecem.
Ya. Anne sen bana bir tane Messi söyle.
Mesciyi mi söyleyeyim? Hadi mesci bu.
Messi.
Hayır Messi. Yani Ronaldo'lardan birini.
Messi.
Bir insanlardan seç.
Pider'ı bul. Pider. Piper'ı bul.
Futbolculardan birini seç.
Piper'ı bul. Piper'ı.
Pipiri
Piper.
Piper.
bilmiyorum.
Piper.
Piper elinde ya.
Evet.
Çünkü elimde arkadaşlar.
Ersin amcana benzeyeni bul. En kolay onu bulursun hadi. <laughs> Evet. Göster bakalım. Gerçekten benziyor mu bakalım. Nerede?
Ay.
Evet. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Videolarımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Abi Minecraft'lar benim değil mi?
Evet.
Minecraft nerede? Bir sürü var Minecraft'tan. Şunu abim çünkü.
Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun.
Arkadaşlar bence bunları ihtiyacı olanlara verelim.
Öyle mi yapalım?
Bence de.
Tamam, öyle yapalım.
Ben her